Merhaba arkadaşlar, Stardew Valley serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yağmurlu bir havada karşıladık sizi. Dışarıda yağmur var. Bizim için iyi oldu. Gamze selam ver. Gamze de bu arada yanımda yine. Gamze.
Merhaba. Sesim gelmiyor mu acaba?
Az önce gelmedi.
Tamam.
Şimdi 20. gündeyiz. Mevsim değişti mi? Ne oldu? Hiçbir haberim yok.
Bakırları attım ben. Balıkları satayım mı? Dursun mu?
Sat gitsin ya.
Bu arada bu özleri satabiliyor muyuz? Ağaç özleri çok birikmiş çünkü.
Satma, onlar lazım.
Bayağı var. 274 tane birikmiş.
Tamam dursun. Odun falan da bayağı var ama kullanacağız işte.
Peki.
Hemen şeye bak.
Enerji az veren güneş balığını satıyorum.
Ya balıkları satabilirsin. Onlarda şeyimiz yok. Gerçi isterlerse verebiliriz belki görev olarak da.
Hmm.
Jody'ye karnabahar götüreceğiz. Şu karnabaharlar olmamaya karar verdi herhalde. Yarın bozulmaz inşallah bunlar. Bozulursa görev gitti. Gerçi sürede yok görevde ama. Herhalde yok görev süresi. Şimdi bizim bir şeyimiz vardı. Hiçbir şey atma bir. Ben bir şeye bakacağım. Hemen geleceğim. Şimdi bir yer var.
Hı.
Halk evi. Heh, burası. Bak E'ye bas. Sağ tarafta halk evi diye bir işaret var. Bak düzenlenin üstünde. Çöp kutusunun üst tarafında.
Evet gördüm.
Halk evine tıkladığın zaman orada koymamız gereken şeyler var. Çiçekler miçekler, onları şey yapacağız. Atmadın değil mi hiçbir şey?
Yok.
Tamam, onları biriktireceğiz, oraya koyacağız. Ben onu tamamen unuttum şimdiye kadar. Büyük ihtimal boşu boşuna şey oldu. Hiç şeyimiz yok. Çiçek toplamaya gideceğiz.
Çiçekleri hep yani satıyorduk çünkü.
Hı hı. Çiçek toplayalım, bir etrafı gezelim. Sen bu tarafa git, ben alt tarafa gideyim.
Tamam.
Bulduğumuzu oraya ekleriz işte.
Günde aksine çiçek çıkmaz.
Değil mi, değil mi?
Aradığımız için yağmurlu havada çiçek var mı diye ben emin olamadım şu an.
Onlar belli bir süreyle çıkıyorlar herhalde ya. Yağmura falan bakmıyorlar herhalde.
Bakalım gezelim. Görelim.
Şu ana kadar ben bulmadım hiç.
Ben de hiç bulamadım şu ana kadar.
Büyük ihtimalle henüz çıkmadılar.
Ya ne zamandır çiçek toplamıyoruz ya.
O ne ya? Çöp patladı.
Çöp mü patladı?
Çöp patladı yukarı doğru. Kapağı fırladı. Çöpten şapka yazdı.
Şapka mı çıktı? Ben bir tane buldum çiçek. Demek ki varmış. Hemen koyalım şuraya.
Çöpten dönüşüyor.
Bu da yıldızlı olanlar da olmuyor ha. Benim şansıma da yıldızlı olan çıktı işte.
<laughs> Ben hiç bulmadım.
Yeşil soğan buldum. Bu da dursun. Bunu da koyarız. Lazım olur.
Şu Mart'ın oraya geldim.
Benim enerjim niye yarım? Benim enerjim niye yarım?
Bilmiyorum.
İçeride de annem ablamlarla konuşuyor. Belki sesi gidiyordur yayına.
Yok, ses gelmiyor. Hiç çıkmadı çiçek ya, delireceğim.
Bana da bir tane o çıktı bir tek.
Bu nasıl iş?
Başka çıkmadı.
En son kendimi madene atacağım şimdi.
<laughs>
İnanılmaz. Yok.
Hiç mi çıkmadı ya?
Yok. Çiçekler henüz. Bugün yağmur yağıyor. Belki yarın çıkarlar.
Ha, ben burada buldum.
Bir tane mi buldun? İkinciyi mi buldun?
İkinciyi buldum.
Ben bulamıyorum ya.
Burayı nasıl koyacağız ki biz? Ben onu anlamadım. Köprü onarımı diyor ödül olarak. Nasıl koyacağız? Bahar bitkileri yine. Ha bu. Bak. Bahar bitkileri, kış bitkileri, yaz bitkileri diye şey yapıyor. Güz bitkileri.
Hı hı.
Egzotik bitkiler.
Egzotik dediği herhalde beriler.
Ama bunları nasıl koyuyoruz? Halk evine bir gideyim.
Bunu bilemiyorum.
Halk evine bir gidelim. Bakalım. Halk evine geldim. Nereye koyuyoruz acaba? Acaba.
Oo, madende bir sürü bakır var.
Bir şey buldum. Yüzey kristali buldum madende.
Güzel. Sen madene niye girdin?
Canım madene girmek istedi.
En son bitki arıyordun sanki sen.
Ki aradım aradım hiç bulamadım. Madene kadar geldim araya araya.
Ha, burada.
Sometimes what can I do?
Tamam, buraya gelmemiz gerekiyormuş. Bunu da koyduk. Tamam. Odun koyacağız. 2 tane 99'luk. Bir tane taş koyacağız. 10 tane de kereste diyor. Keresteyi nasıl şey yapacağız onu bilmiyorum.
Ben de bir tane vardı işte bulmuştum. Sandıktan çıkmıştı madende.
Mağara havucu falan bulmamız gerekiyormuş.
Şimdi o nereden çıkıyor? Yine buradan mı?
Mağaradan yer, o toprak gibi yerler var ya. Kum gibi.
Oraları eşelemiş.
Hı hı. Oraları eşeleyip de bulmuştum ben.
Tamamdır. O iş bende.
Tamam.
Ya gelme işte ya. Pis arı ya. Tam da merdiveni buldum ve indim. Haha. Evet. Şimdi o toprak gibi yerdeyim. Yapacağım. Evet. Bununla bir şey çıktı. Kil.
Bakalım. Görev varmış, ona bir bakayım ben. Bir yabani bayır turbu. Lea istiyormuş. Yabani bayır turbu neymiş ya? Görevi aldım da.
Bir saniye.
Buraya bakmışsındır herhalde sen. Hemen şöyle geçelim. Şuradan odun alalım. Taş alalım. Başka ne vardı? Kereste. Tamam. Keresteyi bulacağız. Ertesi gün olunca da ben bir baltayı geliştireyim. Bir de onu deneyelim.
Hemen şuradan çıkalım.
Hii, enerjim bitiyor.
Dönelim.
Hemen bir şey yapmam lazım.
Ne oldu, bulamadın mı sen? Havuç, mağara havucu.
Henüz bulamadım. Ama pes etmiyorum. Kazmak bu arada çok enerji yiyor.
Evet.
Bir dakika buldum. Haha. Kaç tane lazım?
Bir.
Tamam buldum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama kil de buldum. Bayağı bir kil.
Herhalde yapı yaparken falan şey oluyordur.
O enerjim bitiyor, ben kaçar.
Ben de yavaş yavaş eve doğru geleceğim. Evin orada biraz ağaç mağaç keserim.
Daha çok erkenmiş gerçi. Hadi bir çiçek dönüş yolunda bari bir çiçek çıksın ya.
Ben toplamışımdır zaten çıkmışsa da.
Bu tarafa da mı geçtin maden tarafı?
Bunlara vurulmuyormuş. Ben her yeri gezdim ya.
Halk evine gittin ve nasıl kurulduğunu buldun mu?
Evet, halk evindeki o değişik yazılı kitap var ya, ona tıklıyorsun.
Tamam. Bende bir tane ahududu var.
Ahududu işe yaramıyor. Orada istedikleri var. Sadece onlar işe yarıyor. Sen gelene kadar ben de biraz ağaç keseyim.
Bakıyorum bir yandan etrafı gezerken bir şey var mı diye toplanacak. Sahile kadar indim. Şu mercanları bulduğumuz yere bakayım. Belki bir şey çıkmıştır.
Bak bakalım.
Hiçbir şey yok. Var, mercan buldum. Bir tane mercan çıktı sadece.
Ben şunu yapalım, şunu yapalım. Taşlardan arındıralım şurayı bir. Güzel.
Artık eve gelebilirim.
Yarın yaz gelecek herhalde. İnşallah bizim şu mahsuller bozulmaz.
Umarım.
Bu arada böylece satmamamız gerektiğini anlamış olduk.
Neyi? Çiçekleri mi?
Her şeyden birer ikişer tane bırakmak gerekiyormuş.
Hı. Evet. Ayırırız bundan sonra.
Evet evet. Ben girdim yatağıma. Seni bekliyorum.
Ben de biliyorum. Her zaman gibi geç kaldım.
Evet. Oyunda bile gezentisin ya.
Ya gerçek. Aa, bir dakika, ben yolu bulmuyorum karanlıktan. Çok saçma yerlere gitmişim.
Vallahi 1,5 saatin kaldı oyun içinde.
Yazın ben. Evin yolunu bulamayan.
<laughs>
Evet, buldum.
Buldun mu sonunda?
Hı hı.
İyi o zaman hadi. Hadi yat hadi.
Evet, evin içine girdim ve peki bu ara yok benim burada.
Lucky bende bu aralar.
Evet, bugün pek para gelmedi değil mi?
Aynen. Evet, yaz geldi galiba.
Kozalak mı sattın?
Bahar mevsiminin 21.
Bahar.
günü mü? Kaç gün sürüyor bu bahar?
Baharla mı başlamıştık?
Evet. Bunlar hala çıkmamış. Mevsimler kaç gün sürüyor ya?
Bilemiyorum. Oyunu daha önce oynamadım.
Bir tur daha havuç tohum alıp ekelim biz. Alabildiğimiz kadar alıp.
Mağara havucu var bende. İstiyor musun?
Halk evine götür onu. Oradaki o değişik yazılı kitaba tıkla. Oraya koy.
Yüzey kristalim de var.
9'da açılıyordu değil mi burası?
Halk evini bana şey yapman lazım. Tarif etmen lazım. Hangisi oldu?
Halk evi. Gel sağ tarafa doğru gel bizim evden.
Geliyorum.
Şuradan gel.
Aa, galiba hatırladım. Hangisi olduğunu hatırladım diye düşünüyorum.
Burası halk evi.
Tamamdır, thanks.
Rica ederim. Çöp karıştıracaktım. Bak insanlar uyanmıştır artık. Sabah erken saatte kimse uyanmadan ne güzel karıştıracaktım. Bak sağa atıştırmalı. Oh.
Bu sağ atıştırmaları çok iyi sağlık veriyor bu arada.
Evet. Ne haber Penny? Penny. Penny Penny. Saat 9 olsun da şu şeyi alayım ya artık ya.
Az kaldı, son 10 saniye.
O dakika ama neyse. Bizim saniyemiz onların dakikası.
Aa, bak hemen oldu.
Ne oldu?
Geçti yani, 9 oldu. Saniye demek ki. Gerçekten.
Ben 30-45 tane alıyorum bundan ya. Hatta 60 tane alıyorum. 4 slotu da şey yapalım. Çiftliği de. 60 tane aldım valla. Ben bunları ekmeye gidiyorum. Sen de sulamaya gel istersen. Benim enerjim yetmeyebilir.
Bir dakika, ben o değişik kitap dediğini arıyorum şu anda.
İçeri girdiğin zaman sol taraftaki odada. Yerde bir tane böyle açık bir şey var.
Ben de sağa doğru gittim.
Gördün mü?
Evet.
Tamam.
Koydum bahar bitkisi olarak da. Yok.
Egzantrik olması lazım o.
Bakıyorum, evet, egzotikmiş. <laughs> Egzantrik.
Egzantrik bitkiler onlar.
Kaktüs meyvesi diyor. Hindistan cevizi. Vay, neler çıkacak. Mavi böğürtlen. Çakal eriği.
Çakal eriği. Benim eriğim.
Kendine çakal diyen de.
Bu hayatta çakal olmazsan
<laughs>
yaşayamazsın.
Bu cümle nereden? Çukurdan falan mı?
Yeğen.
Orada da mı yeğen var?
Hayır. Şeyden ezelden işte anla diye söyledim.
Ben Ezel izlemedim ama yeğen muhabbetini biliyorum.
Kuşlar ötüyor ama çiçek yok. Biraz da çiçek olsaydı etrafta. Nasıl yapıyorum? Ediyorum yine madenin oraya çıkıyorum ya. Nasıl beceriyorum bilmiyorum. Hep madenin oraya çıkıyorum.
Ben de burada uğraşıyorum. Debeleniyorum. Sen gez anca.
Aman uğraş ne olacak? Daha saat 12.
Daha saat 12 diyor bir de 60 tane şey ekip suladım.
Ya bir şey olmaz, ne olacak ya?
Çiftçiliğim çok gelişecek benim, söyleyeyim. Oh ne ektim ne suladım be. Yalnız bu çimenler bizim eve doğru geliyor ha. Azıcık.
Çoğalıyorlar mı?
Hmm.
Keseriz ya o flash.
Yalnız yarın yaz geldi derse çok ağlarım. Bütün şeyler boşa gitmiş olur çünkü. Tohumlar. 60 tane tohum ektim.
Umarım demez. Sen çöplere bakmış mıydın?
Bakmıştım çoğuna. Evet. Sandığımız doldu sayılır.
Biri dolu da diğeri çok dolu değil.
Sen ona da mı bir şeyler koydun?
Evet.
Bakmadım hiç ona.
Evet. Bir tane çiçek buldum sonunda bu kadar gezmeye yani.
Buldun mu sonunda?
Çok şükür. Bir tane o da.
Olsun. Ben de iki tane bulabilmiştim.
Oyunda atılan adım sayısından başarım veriyor mu?
Veriyor.
Tamam. Biraz da şuradan çalı bir şeyler keseyim.
Maru diye biriyle konuştum ben. Bana bir şeyler bir şeyler diyor. Sen kimsin Maru? Bana diyor çiftlikle uğraşmaktan zevk alıyor musun diyor.
Evet, ben de konuştum aynısıyla.
Dedim. Dedim almasam ne olacak?
Mecbur.
Biz ekmeğimizde insanız yani, almasak da mecbur. Kimse yok değil mi burada? Yok. Şu ayıcık ne? Ya bir git, yırtık pırtık ayıcığı koymuş müzeye. Ben neden bu Leah'ı hiçbir yerde yakalayamıyorum ya?
Bilmiyorum ki.
Şu kadın da hep barda, hep bir şeyler içiyor. 7-24 sarhoş olur mu bir insan ya?
Ne yapsın? O da haklıdır muhakkak.
Spor yapan yok bugün hiç. Bakkalın arkasında da spor salonu yapmazsın ya.
Ben buradan değişik bir yerlere geldim.
Değişik bir yer dediğin. Bizim ev orası.
Evet. Ama aşağıda başka yerler de var.
Aşağıda başka yerler dediğin.
Yok, çıkamıyorum. Tamam. Yokmuş. Bir çiçek çıkmaz mı insana ya? Kiraz fidanı alayım mı? Çok pahalıymış. Yabani bayır turpu almıyorum. Marmelat.
Yabani bayır turbu al.
Neden?
Lazım çünkü.
Aldım. Fasulye yahnisi.
Boş ver onu, o yemek.
Pembe pasta. Lahana. Aa, bunlar ne güzel şey veriyor. Enerji falan. Düğün yüzüğü tarifi var.
<chuckles> Düğün yüzüğünü tarifle mi yapıyorsun oyunda?
Kendin yapıyorsun herhalde, bilmiyorum ki. Daha önce hiç evlenmedim oyunda.
<chuckles> Çok iyi.
Gerçekte de evlenmedim gerçi.
<chuckles> Tam onu soracaktım. Belki takipçilerin merak ederler diye. Aa, karşılaştık. Sen ne yapıyordun ki burada?
Ben mi şunları kesiyorum belki tohum çıkar diye.
Bana çıktı. Kaç tane bilmiyorum ama.
Bana da çıktı. 3 tane oldu bende toplam. Şuradan devam edeyim. Şunları çok merak ediyorum ne olduğunu ya. Bir şey de yapılmıyor. Şu ne?
Kaç dakika oldu kayıt bu arada? Bak ben yine unuttum.
Çok olmuş. Bu geceden sonra bırakalım.
Hı hı. Şöyle yavaştan ben de eve.
Aa, şurada bir şeyler buldum. Ne bunlar? Oo, oh, yeşil soğan.
Yeşil soğan mı?
Evet.
Ben niye görmemişim?
Bilmiyorum.
Neyse ben eve geçiyorum artık. Çok geç. Benden önce buldun.
Ben de eve geleyim de. Ne taraftan gidiliyor eve? Labirent gibi harita yapmışlar ya.
Hmm.
Oh. Biçe biçe geliyorum valla.
<chuckles> Sandık dolu. Çam kozalağını satıyor muyuz?
Sat ya. Şu an işimiz yok onunla.
Bana 6 tane karışık tohum çıkmış. Bunları ekeceğiz mi? Ekmeyeceğiz değil mi? Mevsim bekliyoruz.
Yazını bekliyoruz da yaz gelmemeye karar verdi herhalde.
<chuckles>
Kaç günde bir yaz geliyor? Çok merak ettim ben. Ya da ben ayarlarda bir hata mı yaptım acaba? Sadece ilkbahar mı <laughs> olacak? Merak ettim şu an.
Bilmiyorum. Yeşil soğan sandıkta bir tane varmış bu arada. Kırık gözlük var.
Tamam. Ben uyuyalım bence artık ama.
Tamam.
Bir saniye şimdi ben. Kafama bakar mısın?
Ha, o ne?
Klozet kapağı şapkası.
<laughs> Hadi hadi saat geliyor.
Böyle bir saçmalık olamaz ya. Al ki burada.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.